Ceplik.com'dan herkese merhaba. General Mobile GM5 Plus'ın ikinci performans videosu olan ses performansıyla karşınızdayız. GM 5 Plus'ın en çok merak edilen detaylarından biri de ses performansıydı. Çünkü bu multimedya deneyimini etkileyen unsurların başında gelmekte. Biz de çeşitli denemeler yaparak GM 5 Plus'ın nasıl bir ses performansı gösterdiğini gözlemledik ve detayları hem burada hem de web sitemizde makale şeklinde paylaştık. Sonuçlar gerçekten beklediğimizden daha iyi. Aslında biz GM 5 Plus'tan General Mobile 4G modeline benzer bir ses performansı bekliyorduk. Fakat üretici deneyimi daha üst seviyelere taşımayı başarmış ve bir markanın amiral gemisine yakışır şekilde bir önceki modelden daha iyi parçalar kullanmış. General Mobile 4G'de gözlemlediğimiz ve bizim için sorun olan bazı detaylar hala geçerliliğini korumakta. Tabi bu detaylar herkes için sorun teşkil etmeyebilir. Öncelikle telefonun ahizesinden alınan seste herhangi bir problem olmadığını belirtelim. Mikrofondan karşı tarafa ulaştırılan ses de aynı şekilde. Herhangi bir hışırtı veya cızırtı yok. Hatta bu konuda şöyle bir yorum yapmak da mümkün. Ahizeden alınan ses baya baya yüksek. Son seviyede yanınızdaki konuşmalarınızı rahatlıkla duyabilir. Buna önlem olarak konuşma sesini en düşük seviyede kullanmanızda fayda var. Telefon hoparlöründen dışarıya verilen ses 100-105 desibel civarı bir değere sahip. Oyun performansı videomuzda oyunlar için bu değerin ses sona getirildiğinde 70-90 desibel civarında gezindiğini belirtmiştik. Ürünün mikrofonu da 80 desibele kadar olan sesleri alabilmekte. Bir kıyaslama yapmak gerekirse GM 5 Plus neredeyse Samsung Galaxy S6 seviyesinde ses verebiliyor. İki telefonda da aynı sesleri açtık ve ölçümler yaptık. Ölçülen değerler aşağı yukarı aynı. Tabi Galaxy S6'nın dışarıya verdiği ses daha dolgun ve daha net ki bu da çok normal. Fiyat etiketleri ve bulundukları segment göz önüne alındığında bu tarz bir sonuç gayet doğal. Ses konusunda değinmemiz gereken noktalardan bir tanesi de iç kulaklık sesinin alındığı bölgenin tozlanacak olması. İç kulaklığın dışarıdan görülen ve sesi temizleme konusunda her telefonda görev yapan bu perde toza karşı pek korunaklı değil. Yine de bu çok sorun olmayacaktır. Kolonyalı bir fırçayla rahatlıkla temizlenebilir. GM 5 Plus'ın kulaklık girişi General Mobile 4G'de olduğu gibi yukarıya konumlandırılmış. Biz yağmurlu havalarda soketin içine su kaçma ihtimaline karşın kulaklık girişlerinin artık alt tarafa alınması gerektiğini düşünüyoruz. Tabi yine bu detay da birçoğunuz için sorun olmayabilir. Alt tarafta bulunan iki delikli kısımdan sağ taraftakinin hoparlör, sol taraftakinin mikrofon olduğunu kutu açılımı videomuzda söylemiştik. Yani iki taraftan da ses alınamaması çok normal. GM 5 Plus'ın ikinci mikrofonu arka kameranın üstüne konumlandırılmış. Ses tuşları ise telefona karşıdan bakıldığında sağ tarafta güç tuşunun hemen üstünde.
Ses konusunda bizi en çok şaşırtan detay ise ürün kutusundan çıkan kulaklık oldu. Kırmızı renkli ve üzerinde çeşitli metal kaplamalar bulunan bu kulaklık dolgun bas yeteneğiyle öne çıkıyor. Hatta o kadar ki bu kulaklığın verdiği baslar bazen diğer seslerin önüne geçebiliyor. Özellikle elektronik müzik dinleyicilerin çok hoşuna gideceğini düşünüyoruz. Kulaklık üzerinde bir kumanda var ve bu kumanda üzerinde de 3 tane buton yer alıyor. Ses açma ile ses kısma tuşlarının ortasında arama cevaplama, sonlandırma ve şarkı durdurma, devam ettirme özelliğine sahip tuşla şarkılar arası geçiş yapabilmek mümkün. Bunun için ilgili tuşa iki kez seri biçimde basmanız gerekiyor. GM5 Plus'ın kutusundan çıkan kulaklığı başka telefonlarla test ettik. Başka telefonlarla da bu kulaklığı kullandık. Sonuçlar şaşırtıcı derecede iyi. Samsung'un piyasada rahatlıkla bulabileceğiniz standart kulaklıklarıyla Samsung ürünlerinde aldığınız sesi alabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde GM5 Plus'ın kulaklığı multimedya deneyimi yüksek akıllı telefonlarda iyi ses vermeye devam ediyor. GM5 Plus'ta radyo yok ve müzikleriniz için Play Müzik uygulaması dahili olarak geliyor. Biz General Mobile 4G ses performansı ve inceleme çalışmalarımızda bu uygulamayı beğenmediğimizi söylemiştik. Aynı durum geçerliliğini koruyor. Play Store üzerindeki birçok müzik uygulaması Play Müzik'ten daha kullanışlı. General Mobile 4G'de olduğu gibi GM5 Plus'ta da müziklerinizi zil sesi yapamıyorsunuz. Bunun için de yine PowerAmp gibi müzik çalar uygulamalarına ihtiyacınız olacak. Bu arada GM5 Plus menüsünde herhangi bir ses kaydedici uygulamanın olmadığını da belirtelim. Ses kaydı yapmak istediğinizde Play Store üzerinden uygulama edinmeniz gerekecek. Son olarak YouTube kanalımızda bir arkadaşımızın uyarısıyla fark ettiğimiz bir detaya değinmek istiyoruz. GM5 Plus'ta herhangi bir sesi açıp sonra tamamen kıstığınızda hoparlörden çok çok kısık da olsa bir hışırtı duyuyorsunuz. Tabi bu hışırtıyı duyabilmek için kulağınızı hoparlöre iyice yaklaştırmanız gerekiyor. Tahminimizce bu durum maliyetten tasarruf etmek adına tercih edilen parçayla ilgili. Ama bunun kullanıcıya herhangi bir yansıması olacağını sanmıyoruz. Olur da ileride kronik bir hoparlör bozulması sorunu patlak verirse sebeplerinden biri bu olabilir. Biz genel itibariyle General Mobile GM5 Plus'ın ses performansını beğendik. Önceki modele göre multimedya deneyiminin arttırılmış olması sevindirici. Özellikle kulaklık tarafında yapılan iyileştirme kullanıcı geri bildirimlerinin dikkate alındığını gösteriyor. GM5 Plus'ın ses performansı ile ilgili bizim yorumlarımız bu kadar. Yeni bir durum gözlemlediğimizde web sitemizdeki makaleyi güncelleyerek sizlerle paylaşacağız. Siz de isterseniz buradan, isterseniz de sosyal medya hesaplarımız üzerinden yorumlarınızla bu konuya katkıda bulunabilirsiniz. Zaman ayırdığınız, izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.